Ali'nin odun kırıcı Ali. Odun kırdıran. Yok mu odun kırdıran?
Oduncu Ali. Oduncu Ali.
Yumurta alsaydık ya.
Atamadı, rezil oldu.
Ey ki var sözüm baş.
Hangi da baş ne başı?
Çok mu ağır lan bu?
Çekil çekil ayağını çek. Dur dur dur.
Çekil Mehmet, çekil. Mehmet çekil.
Mehmet çekil Mehmet.
Ağaçtan, taştan ne çıkıyor ama?
Amına.
Olacağı biliyor oğlum.
Yalan kırılma.
Hadi onu benim kollarıma bırakın. Hadi bak şu kova soğuver.
Sen oraya Ali şuraya bak da.
Abi
Lan 5 tane
Çekil mi
sen daha
sporcu adam.
sen oraya bak.
Bas bas bas.
Ayıp ya.
Çekil şöyle.
Gelme de ya.
Ne ayıp ya, dur. Aha. <laughs> Şunu çek, gel yanına çek.
Kırılacak. Ama bırakma.
Çek. Çek iyi.
Allah çaktırmasın.
Arkasısın bas.
Çakma ama ya. Dur hele dur.
<laughs>
Bak şuraya yedik.
Hadi.
Oğlum bu tarafa getir de şuradan kırırsın bari.
Nereye? O kabuğu lan ne gitmez oğlum, daha kabuğu çatlayık malın.
Ali kaldır. Ali kaldır.
Çek.
Ali çek.
Hadi şunu tut da ben de gelin. Dur hele.
Gel Erkan gel siz basın.
Oğlum. Lan Erkan.
Lan domatesin hepsini doğrama lan Ökkeş.
Şu amcana de çöp şiş göndersin.
Ökkeş.
Ha lan Can amcama söyleme
Domatesin hepsini doğrama ha.
Ökkeş domatesin hepsini doğrama hadi.
Japonya'dan çöp şiş gel.
Tamam oğlum, bir tane daha doğru yeter.
Tamam, kebaplık kalsın yer.
Bırak hele. Bırak bırak.
Ya susun. Biri ister gelin yapın lan.
Evet, bak, teknoloji aşka geldi bak. <laughs>
Bu tarafa. Orası çürük. Bu yandı, bu yandı. Bu yandı, bu yandı.
Dur oğlum. Lan geri çağırma bak.
Allah!
Ay gücü.
<laughs> Ay
Oğlum bu aşağıya da geliyor lan.
Bari kaç metronun içi?
Ambara.
Şefkatli gol.
Odunla.